Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Geçen ders depolama birimleri üzerinde konuşmuştuk. Bu derste bu depolama birimleriyle ilgili sorular hazırladım. <clears throat> Bunları yapmaya çalışacağız. Siz de yapmaya çalışın benimle birlikte. Ee, depolama birimleri nelerdi? Önce söyleyelim. Sabit diskler, harici diskler, U S B bellekler, C D, D V D'ler, disket sürücüler, bunu onu yazmadık ama ve cloud, bulut depolama e, birimleriydi. İnternet taban, tabanlı depolama alanlarıydı bunlar. Şimdi hemen sorulara geçeyim. Birinci sorumuzda depolama birimleri alıştırma sorularında birinci sorumuzda bilgisayar veya telefonunuzdaki dosyalarımızı kaydetmek ve yedeğini alabilmek için hangi tip donanımlara ihtiyaç duyarız? Bilgisayarımızda ya da cep telefonumuzda dosyalar birikiyor, bir süre sonra dolduruyor değil mi bilgisayarımızı? Dolayısıyla bu dosyaları bir yere yedek almamız lazım veya kaydetmemiz lazım. Çünkü silinebilir. Bunların yedeğini alabilmek, alabilmek için hangi tip donanımlara ihtiyacımız vardır? A. İşlemcilere. Bilgisayarın işlemcisi de var. Cep telefonunun da var tabii. Ekran kartına mı ihtiyacımız var? Yazıcılara mı ihtiyacımız var? Yoksa depolama birimlerine mi ihtiyacımız var? Evet. Dosyalarımızı yedeklemek ve kaydetmek için çocuklar depolama birimlerine ihtiyacımız var. Evet. Birinci sorunun cevabı D şıkkı. İkinci soruya geçiyorum. Depolama e, bilgisayarımızdaki kalıcı hafıza hangi donanımdır çocuklar? Kalıcı hafıza hangi donanımdır? Bunu donanımlar dersinde öğrenmiştik. Kalıcı hafıza vardı, geçici hafıza vardı. Kalıcı hafıza işlemci miydi? Hayır, işlemci kalıcı hafıza değildi. İşlemci işlemleri yapmamızı sağlar. Ee, çiplerden oluşurdu. Ekran kartı daha çok oyun oynamamızı ve görüntünün gösterilmesini sağlardı. Ee, görüntüyle ilgili bir kart. Anakartımız da ana bir e, devre kartıydı. Bütün kartların takıldığı bir platformdu o. Ee, sabit diskler ise bilgisayarımızdaki yani hard diskler e, kalıcı hafızamızdı. Evet çocuklar, cevap sabit disk. Bunları deftere de not alın bu soruları. Hepsi çıkacak büyük ihtimalle. Kendim hazırladım soruları. Evet çocuklar, sonraki soruya geçiyorum. Üçüncü sorumuz oldu.
Aşağıdakilerden hangisi kalıcı hafıza birimi değildir? Soruları okurken sorulara dikkat etmemiz lazım. Özellikle son kısmına. Bazen altı çizili olur, bazen çizmeyebilirler. Ona dikkat edin. Aşağıdakilerden hangisi kalıcı hafıza birimi değildir? Kalıcı değilse nedir çocuklar? Geçicidir. Şimdi flash belleklere dosyayı atınca normalde siliniyor mu? Bilgisayardan çıkartınca siliniyor mu? Silinmiyor. O yüzden kalıcı hafıza deniyor. Harici diskler de öyle. Harici disklerin içerisine veri attığımız zaman, dosyalarımızı, resimlerimizi attığımız zaman, sonra bilgisayardan çekince U S B kablosunu siliniyor mu? Silinmiyor. Sabit disk de zaten aynı harici disk gibi, o da kalıcı hafızadır. Sonuçta kalıcı olmayan hafızamız RAM'dir. Yani geçici bellek olan RAM'dir. Cevap C şıkkı. Hemen diğer sorumuza geçiyorum. Depolama birim e, aşağıdakilerden hangisi flash belleklerin, yani U S B bellek de deniyor buna, U S B belleklerin toplam kapasiteleridir diyor. Hangisi flash, yani buradaki kapasitelere bakınca hangisi flash bellektir? Nasıl anlarız? Oradan bir e, böyle bir soru. E, örnek diyelim ki burada var otuz iki gigabayt bir flash bellek. Demek ki flash bellekler yaklaşık on altı otuz iki gigabayt civarlarında oluyor genelde. altmış dört de var, yüz yirmi sekiz de var en büyüğü çocuklar. Flash bellekler çok fazla yer, çok fazla kapasiteye sahip değildir ama az da değildir. Sonuçta bakacağız. seksen gigabayt ile bir terabayt arası mı? Hayır çocuklar. Hiçbir flash bellek seksen gigabayt, e, yani yüz yirmi sekiz gigabayt alan var ama bir terabayt hiçbir flash bellek bir terabayt alan kapasitesi yoktur. bir terabaytlık dosyayı alamaz. O yüzden bu olamaz. B şıkkına bakıyorum. iki megabayt ile on altı megabayt mı? Hayır. iki megabayt çok az. Flash belleklerimiz genelde on altı otuz iki gigabayt demiştik. sekiz kilobayt yüz yirmi sekiz kilobayt. Hayır. Kilobayt da çok küçük zaten. Kilobayt'dan çok daha büyük gigabaytlar alabiliyor. Ve sekiz gigabayt yüz yirmi sekiz gigabayt. Evet, gördüğünüz gibi burada on altı gigabayt var, otuz iki gigabayt var. Burada kopyasını da verdim zaten. Flash belleklerimiz genelde on altı, otuz iki, altmış dört gigabayt aralığındadır. Yani sekiz gigabayt ile yüz yirmi sekiz gigabayt aralığındadır çocuklar. Cevap D şıkkı. Hemen diğer sorumuza geçiyorum.
dört nokta yedi gigabayt kapasiteye sahip depolama birimi hangisidir? Yani içine dosya veya film olarak dört nokta yedi gigabaytlık dosya atabildiğimiz birim hangisi? Depolama birimi. Buna bakıyoruz. Disket çok küçüktü. bir nokta kırk dörttü. C D'ler çok daha küçük, yedi yüz megabayttı. Harici diskler en az e, şu anda harici diskler iki yüz elli altı, beş yüz gigabayt gibi. O da olmaz. Dolayısıyla yine cevabımız çocuklar D V D'dir. D V D'ler dört nokta yedi gigabayt kapasiteye sahiptir. Şu anda çok fazla kullanılmıyor ama bilmemiz gerekiyor. Evet, yine burada kopyası var. Resmini koydum. yedi yüz megabayt kapasiteye sahip depolama birimi hangisidir? yedi yüz megabayt. yedi yüz megabayt deyince direkt aklımıza hard disk değil. D V D kaçtı? Biraz önce çözdük. dört nokta yedi gigabayttı. U S B bellek değil. U S B bellekleri de öğrendik. En az sekiz gigabayttı onlar. yedi yüz megabayt daha eski bir teknoloji olması lazım. Dolayısıyla yedi yüz megabayt olan, e, kapasitesi olan depolama birimimiz C D'lerdir. Burada görüyorsunuz resmini. Burada yedi yüz megabayt olduğu da yazılı çocuklar. C D R yazıyor bakın. C D R. C D oradan geliyor. Evet, hemen öbür soruma geçiyorum. Depo, e, sadece, sadece bir nokta kırk dört megabayt kapasiteye sahip en küçük depolama donanım birimi hangisidir? Çok eskiden kullanılıyordu. Ben, biz benim zamanımda kullanılıyordu çocuklar. E, bin dokuz yüz doksanla iki bin arasında kullanıldı özellikle. Sonralar flash bellekler geldikçe azaldı. bir nokta kırk dört megabayt, yani bir tane müzik bile zor zor alan, bir tane müzik bile zar zor alabiliyor. Küçük oyunlardan belki bir tane iki tanesini alabiliyor. Bu e, çok küçük kapasiteye sahip, bir nokta kırk dört megabayt kapasiteye sahip en küçük depolama donanım birimi hangisidir çocuklar? Burada şey yazacaktık. Şu C şıkkını değiştireyim çocuklar. Veya şurayı değiştireyim. Bu da e, disket sürücü diyelim. Disket veya disket diyelim. Disket. Şunu aşağıya alayım. Evet. Hard disk olamaz. Hard disk çok yer, en büyük yer alan zaten kapasiteye sahip olan. D V D'yi öğrendik. dört nokta yedi gigabayt. U S B bellekler en az sekiz gigabayttı. otuz iki on altı idi. Disket sürücü ise sadece bir nokta kırk dört megabayt Kapasiteye sahip en küçük depolama birimidir çocuklar. Hemen öbür soruma geçiyorum. Bu biraz daha zor bir soru. Şimdi burayı incelersek dosyalarımızı internet ortamında saklamamızı sağlayan, internet ortamında saklamamızı sağlayan internet tabanlı depolama ortamlarına ne deniyor çocuklar? Da, yine depolama ortamı dosyalarımızı internette saklamamızı sağlıyormuş bu. Yani internet tabanlı bir depolama birimi, depolama ortamı diyebiliriz. Bu A şıkkı ana bellek, hayır, ana bellek demek geçici hafıza yani RAM bellek demekti. B şıkkı olabilir. C'ye bir bakalım, RAM bellek, zaten RAM bellek de geçiciydi. D şıkkı C D'ydi, alakası yok. Ee, internet üzerinden C D'ye ulaşılmaz. Ee, B şıkkı cloud, bulut depolamadır çocuklar. Evet, cloud bulut demek, zaten bulut, internet bir bulut gibi düşünebilirsiniz. Bütün cihazlarımızı oraya bağlanıp internetteki dosyalarımızı alabiliyoruz. İnternet üzerinde dosyalarımızı saklayabiliyoruz çocuklar. Hemen geçiyorum son soruma. Dosyalarımızı internet olan her yerden ulaşmamızı sağlayan sitelere ne deniyor çocuklar? Dosyalarımıza diyelim, burayı yanlış yazmışım. Dosyalarımıza virgül internet olan her yerden ulaşmamızı sağlayan sitelere ne deniyor? Yani öyle bir depolama birimi olsun ki internet olan her yerden ulaşabileyim dosyalarıma. Bunlar nedir çocuklar? Biraz önce de söyledik. Arama motorları değil. Arama motorları Google gibi siteler. Oyun siteleri zaten olamaz. Netflix zaten film dizi izlemek için olan bir platform. Ee, burada doğru cevap yine cloud, yani de, e, bulut depolama siteleridir. Bunlar nelerdir? Şöyle bir bakarsak pCloud, Dropbox, Google Drive, Tresorit, e, burada iDrive, Mega, OneBox, OneDrive, Mediafire gibi veya iCloud vardı şeydeki. Şunu açamadık, pardon çocuklar. Şöyle gösteremedim. Evet. iCloud vardı iPhone'ların kullandığı. Burada yok o ama evet çocuklar, gördüğümüz gibi internet olan her yerden dosyalarımıza ulaşmamızı sağlayan sitelere biz cloud siteleri yani bulut siteleri diyoruz. Evet çocuklar, bunları deftere yazdığınızdan emin olun. Büyük ihtimal çıkacak bunlar. Bunların çoğu sorular aynen çıkacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın çocuklar. İşe e, sitemizi büyütelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.